Açıkçası benim için kickbox özgüven, öfke kontrolü, biraz da düzene sokuyor. Hayat olarak düzene sokuyor. Kendine özgüven, kadın olarak daha özgüvenli, daha güçlü hissetmemi sağlıyor her alanda. Fiziki değil sadece, sosyal olarak da. Ben tüm görüştüğüm kız arkadaşlarıma özellikle tavsiye ediyorum. Bu erkek arkadaşlarım dahil, özellikle hayatından çok şikayet eden arkadaşlarıma. Bazen küçücük bir şeye çok büyük bir problem yapabiliyoruz. Emin olun, hayatta en önemli şey kendinizsiniz öncelikle. Bu kendi önceliğinizi sağlamanızı sağlıyor. Yani herkes, özellikle kadınlara özgüven vermesi için çok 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 tavsiye ediyorum.